Saygıdeğer Yusuf Krafe'ye çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bana çok mu görüyorsun? Sevmek yoksa bir günah mı? Bana çok mu görüyorsun? Sevmek yoksa bir günah mı? Ersin'i neden üzüyorsun? Benim de bir canım yok mu Emilicik? Döküyorsun yaprak gibi, çiğniyorsun toprak gibi, kaçıyorsun Emili korkak gibi. Ali Ersin Varol'un canı yok mu? Döküyorsun yaprak gibi, çiğniyorsun toprak gibi, kaçıyorsun korkak gibi. Ali Ersin Varol'un canı yok mu? Benim de bir canım yok mu? Taştan taşa vursam beni, yine de çok severim ben seni. Ne yapsam bunu tamam seni, benim burada canım yok mu? Kaçıyorsun, kaçıyorsun korkak gibi, sarıyorsun toprak gibi, düşüyorsun yaprak gibi. Ali Ersin Varol'un canı yok mu? Sun toprak gibi, sarıyorsun yaprak gibi, gibi. Benim burada canım yok mu? Benim burada canım yok mu? Benim burada.
Yerden yere atsan beni, elden ele satsan beni, yerine bıraksan beni, beni burada canım yok mu? Kaçıyorsun korkak gibi, düşüyorsun yaprak gibi, sarıyorsun toprak gibi. Benim burada canım yok mu? Benim burada canım yok mu? Canım yok mu? Benim burada canım yok mu? Benim burada canım yok mu?